Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ise sizlerle Tageszeiten yani gün bölümleri konusunu işleyeceğiz. Gün bölümleri nedir? Sabah, öğle, akşam. Bunlar günün bölümleridir. Biz şimdi bu konuyu göreceğiz. Başlayalım. Der Morgen sabah, der Vormittag öğleden önce, der Mittag öğlen, der Nachmittag öğleden sonra, der Abend akşam, die Nacht gece. Bu kelimeleri yine biz Almanca kelimeler dördüncü bölümde görmüştük. Ama burada ayrıntısını göreceğiz. Aynı zamanda günün bölümleriyle kullanılan edatı da işleyeceğiz. Bakın arkadaşlar, gün bölümlerinin hepsinin artikeli der'dir. Sadece Nacht'ınki die'dir. Bu aklınızda bulunsun. Gün bölümlerinin hepsi der'dir. Sadece Nacht'ınki die'dir. Şimdi e, Morgen burada sabah anlamına gelir ama küçük harfle yazıldığında ve zarf olarak kullanıldığında e, küçük harfle yazılır. Bu isim olduğu için büyük harfle yazılır ve artikeli der'dir. Evet, gün bölümlerinin artikeli der'dir. Hepsinin der'dir. Sadece Nacht'ınki die'dir. Bu aklınızda kalsın. Şimdi gelelim gelelim gün bölümleriyle kullanılan edatımıza. Gün bölümleriyle günlerde olduğu gibi bir önceki dersimizde biz günleri işlemiştik. Günlerde olduğu gibi gün bölümlerinde de am edatı kullanılır. Ancak artikeli der olan gün bölümleriyle. Bu ne demektir? Nacht die ile kullanıldığı için Nacht'ta am edatı kullanılmaz. Biz bu am edatının nasıl oluştuğunu daha sonra ilerleyen derslerimizde göreceğiz. A birin konusu yine A bir konusunda yine biz e, am edatının aslında nasıl oluştuğunu göreceğiz. Aslında Almanca'da e, günleri işlerken de söylemiştik. Am diye bir edat yok. Bu edat nasıl meydana geliyor? Onu göreceğiz. Mein Vater liest gern am Abend. Babam akşamleyin kitap okumayı sever. Wir frühstücken am Mittag. Biz öğleleyin kahvaltı yaparız. Wir frühstücken am Mittag. Biz öğleleyin kahvaltı yaparız. Karl und Max gehen am Nachmittag ins Kino. Karl ve Max öğleden sonra sinemaya gidiyorlar. Bakın gün bölümlerinin hepsinde am edatı kullanılıyor. Günlerde de am edatı kullanılıyor.
Ancak Nacht arkadaşlar der artikeli almadığı için in edatıyla kullanılır ve in der Nacht şeklinde kullanılır. Bu aklınızda olsun. In der Nacht şeklinde kullanılır. Geceleyin. Meine Schwester hört Musik in der Nacht. Kız kardeşim geceleyin müzik dinler. In der Nacht. Meine Schwester hört Musik in der Nacht.